Sipahioğulları Malikanesi'ne hoş geldiniz. Bu malikanenin hiyerarşisine uymanız elzem. Üst tarafla muhatap olmayacaksınız. Emirleri benden alacaksınız. Bir ihtiyacınız varsa bana bildireceksiniz. Ben yukarıya bildireceğim. Yemek dışında evin diğer işlerine de yardım edeceksiniz. Yukarıya sadece benim iznimle buradan çıkacaksınız.
Yeni gelen aşçı için de al bari.
Allah artırsın.
Sultan. Al bacım, Nusret Hanım'ın emaneti.
Ne ki bu?
Bahşiş. Böyle günlerde sevap işleyip duru bunlar. Sabah da kurbanlar kesildi ya, dağıttı çocuklar fakir fukaraya.
Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Alışabildim mi Perihan? Bir eksiğin yok ki.
Çatımız var tepemizde. Ekmek paramızı da kazanıyoruz. Buna şükür, daha ne olsun.
Allah utandırmasın. Benim çok işim var Sultan.
Gelin hanım odasındaydı değil mi? Ben hemen şu tepsiyi götüreyim.
Koş koş. Perihan, kapıdan ver, girme içeri.
Tamam, merak etme sen.
Kızım, tıkınmayı bırakıver gari de. Koş muallayı yakala, kırık tabak vardı karışmasın.
Sonunda muradına eriyorsun. Tadını çıkar günün.
Emeklerimin karşılığını almak mutlu ediyor beni. Mürüvvet görmek herkese nasip olmaz. Her şey kusursuz olsun istiyorum.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Kısmet bizden yana, her şey sığar.
Allah gönlünüze göre verdi Nusret Hanım.
Tuttum seni.
Sağ ol delikanlı. Tuttun gerçekten beni. Aferin. Tanışalım mı? Ben Vedat. Senin adın ne?
Yok yok. Olmaz olmaz. Sen yabancısın. Annem Memo yabancılarla konuşma dedi.
Aynı evde yaşadığımıza göre yabancı sayılmayız değil mi Memo?
Bildin. Memo benim adım. Annem Memo diyor, ablam da Memocan. Sen de Memocan diyebilirsin.
Memnun oldum Memocan.
Sen de mi hizmetçisin?
Bir nevi. Hadi bana yardım et.
Nazar, annemi gördün mü?
Gelin odasına ikramlık çıkarmaya gitti. Ama sen çıkma, yasak.
Erkek kardeşimin odası orası. Halam kendi seçtiği hizmetli dışında girilmesini tasvip etmez.
Pardon, ben gelinin odası sanmıştım.
Şurası.
Pardon, ben annemi arıyordum da bu kuru yemişleri o getirmiş olmalı.
Doğrudur. Sen devam et.
Elbisenin sırtında minik bir hasar var. Bakabilir miyim? Sökülmüş. İstersen hemen tamir edebilirim.
Hay Allah ya. Çok mu belli oluyor?
Yok yok, hallederim ben hemen. Bir iğne iplik var mı?
Bir saniye. Heh, al bakalım.
İşte belli bile olmuyor.
Elin de hızlıymış. Teşekkürler.
Önemli değil. Mutluluklar dilerim bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Ne işiniz var burada? Bu kat yasak demedim mi? Tekrar ediyorum. Üst kısımlarda müsaade almadan dolaşmak yok. Yeriniz alt kat. Anlaşıldı mı?
Ben öyle alt üst bilmem. Tebrik ettim sadece o kadar.
Kerem Bey. Rana Hanım çok güzel oldu.
Anne! Neredesin ya? 2 saattir seni arıyorum. Telefonun çaldı 2 kez. Ildırdandır diye tedirgin oldum. O açmış mıdır sence gözünü? Açamaz bir daha inşallah.
Dilini ısır dilini. Versen şimdi şunu bana. Ben sonra ararım. Çok iş var. Hadi sen git Memo'yla ilgilen kuzum. Hadi.
Gelini gördüm bu arada. Çok güzel kız. Umarım çok mutlu olurlar.
Sana da nasip olur inşallah güzel kızım.
Yok. Kalsın. Neyse ben bir Memo'ya bakayım.
Alo? Beni aramışsınız. Ha, Nebahat sen miydin? Sen hangi numaradan arıyorsun beni? Bu yok bende. Sorma sorma. 3 aydır orada burada kalmaktan helak oldu çocuklar. Neyse çok şükür bir yer bulup yerleştik sonunda. Ne diyor doktorlar?
Aşık olmadığı biriyle evleniyor. Sırf halama o kız gelmezse diye söz verdiği için.
Çok büyütüyorsunuz bu gönül meselelerini. Sever zamanla, alışır. Çok mu zor?
Sen sevebildin mi?
Fazla değil mi bu makyaj?
Nesi fazla abla ya? Bu akşam yapmazsam ne zaman yapacağım?
Hoş görünmüyor. Ben söyleyeyim de. Hafif meşrep görünüyorsun.
Ben beğendim ablacığım. Sen de nişana değil resepsiyona gidiyor gibi görünüyorsun. Bir geç kalacağız.
Rana Hanım ve Kerem Bey şimdi çıkacaklar. Herkes işini düzgün yapsın. Ben kapıya geçiyorum.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Ya abla annem nerede? Annemi istiyorum. Ben anneme gidelim.
Ablacığım şimdi olmaz. Annemizin işi başından aşkın zaten. Sonra gidersin olur mu? Bak biz ne yapalım biliyor musun? Sen gel burada uslu uslu otur. Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım, tamam mı?
Abla ben sabah mutfakta hazırladıklarından istiyorum.
Ablacığım onlardan olmaz. Ama ben sana o kadar güzel bir sandviç hazırlayacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Boşuna hayallere dalma tatlım. Anca masallarda olur böylesi.
Memo? Memo! Tamam, tamam. Gel.
Ne oluyor orada?
Tamam. Yok bir şey bir tanem, geçti tamam.
Ne oluyor orada?
Tamam geçti, geçti, geçti.
Ne oluyor burada? Bu ne rezillik?
Kusura bakmayın. Tamamen benim hatam. Ben çocuğu buraya sokmayacaktım. Yemin ederim o da oynarken istemeden şey yaptı. Ben nasıl telafi edeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Yersiz yeminlerini kendine sakla. Bu kabahatin telafisi olabilir mi?
Ablacığım.
Ne diyeyim ben bilemiyorum. Gerçekten çok özür dilerim.
Yeter. Kaybolun gözümün önünden.
Anne, anne bizi kovacaklar mı? Anne kovacaklar mı bizi? Anne bizi kovacaklar mı? Anne kovmasınlar.
Hanımefendi. Hanımefendi ben gerçekten çok özür dilerim.
Benden özür dilenmez. Bunun hesabı sonra sorulur.
Pardon, siz neyin hesabını kimden soracaksınız? He? Belli ki bir talihsizlik yaşanmış. Ya insanları bu şekilde ezmek, mahcup etmek size yakışıyor mu? Ya şu zor durumda bile insanları yalvartmaya hiç mi utanmıyorsunuz siz?
Sen kim oluyorsun da benimle bu üslupta konuşabiliyorsun?
Azarladığınız kadının kızıyım ben. Memo'nun ablasıyım. Adım Sevda.
Sevda?
Kerem?
Kıymetli davetlilerimiz. Lütfen biz eğlencemize devam edelim. Buyurun.
Oğluma ve müstakbel gelinime bir ömür mutluluk diliyorum.
Anne ne olur kovmasınlar bizi. Ne olur kovmasınlar anne. Kovacaklar bizi anne, kovacaklar bizi. Hayır kovmasınlar. Memo babayı ezdi. Anne, Memo babayı ezdi. Memo babayı ezdi. Memo babayı ezdi. Polisler gelip götürecek Memo'yu anne. Polisler gelip götürecek Memo'yu. Anne Memo çok korkuyor. Anne Memo'yu polislere verme anne ne olur verme, Memo çok korkuyor anne.
Oğlum bak bana. Bak. Ben yanındayım. Annen yanında. Polis falan da gelmeyecek. Kimse seni benden ayıramaz. Tamam mı bir tane? Hadi biraz sakinleş. Hadi uzan şimdi şuraya birazcık. Biraz sakinleş. Hadi aferin oğlum hadi. Üstünü de örtelim. Hadi oğlum hadi bir tane. Aferin oğlum aferin.
Ne bu valiz şimdi?
Anne ben kalamam burada. Tamam mı? Bir dakika bile duramam bu insanların yanında lütfen.
Kızım bizim başımızda bela var. Gurur yapacak durumda değiliz.
Anne gurur değil. Kalamam. Lütfen.
Niye geldik biz buraya? Bizim burada ne işimiz var? Bir düşün önce istersen.
Memo! Memo!
Nebahat'le konuştum bugün. Yoğun bakımda ölüm kalım savaşı veriyormuş. Çekseler kardeşini karakola. İki soru sorsalar. Ne var ne yok her şeyi döküp saçmaz mı ortaya? Babamı ben ezdim demez mi?
Tamam. Tamam bak. Suçu ben üstleneceğim. Polise ben yaptım diyeceğim. Memo'ya hiçbir şey olmayacak. Yeter ki gidelim buradan lütfen.
Sen benim evladım değil misin? Oha sen. Kimin ciğeri yanacak? Bunca şeyden sonra bir de mapus yolumu gözleyeyim ben. Kardeşinin rehabilitasyonu için bunlardan bir yıllık para aldım ben. Borçlandım. Başka kapımız da yok. Kovmasınlar bizi diye. Avucumuzu açıp dua etmemiz lazım bizim. Anladın mı? Sevda. Sıkacağız biraz dişimizi. Sonra hepsi geçecek. Bu Perihan için, Memo için sabredeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.